Merhaba AUK.
Selamlar AUK.
Bizim için çok anlamlı bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. İlk videoda bahsetmiştik. AUK Hatıra Ormanı'nı İzmir Bademli'de ziyarete geldik. Sabahın 8.30'unda yollara düştük arkadaşlar. İzmir'de Ödemiş Bademli köyüne geldik. Şu an böyle bir baraj bulduk. Burada giriş yapmak istedik. Ondan sonra tekrardan yollara düşeceğiz. Bizi böyle bir kıvrımlı E5 yolu bekliyor. Ondan sonra böyle bir toprak yola gireceğiz. Tabii ki ilk videoda demiştik ki AUK Hatıra Ormanı'nı hep beraber ziyaret edeceğiz. Tema Vakfı'ndan aldığımız dönüşlerden kaynaklı, yani havaların sıcaklığı, işte Allah korusun orman yangının riskinden kaynaklı Tema Vakfı bize dedi ki ilk etapta 4-5 kişiyle ziyaret edin. Ondan sonra hem de siz yeri öğrenirsiniz. Üyelerinize daha sonra ziyaret edersiniz. Biz de tabii ki okey dedik. Orman dediğimizde siz de az buçuk bilirsiniz. Orman yangınları bizim ülkemizin kanayan yarası. Özellikle batı kesimlerinde olsun, Hatay'da olsun, yakın zamanda Muğla'da işte bu orman yangınları maalesef bizim kanayan yaramız. Biz de Hatıra Ormanları projesinde amacımız hem AUK adına gelecek nesillere bir hatıra bırakmak hem de sosyal sorumluluk projesini sosyal medyada yaymak.
Bu sıcaklarda özellikle hani bir ağacın gölgesine bile şu anda muhtaç olduğumuzdan dolayı şu anda hani yaptığımız, oluşturduğumuz hatıra ormanları özellikle hani birincisini zaten Gaziantep Nurdağı'nda gerçekleştirdik. İkincisini de şu anda İzmir Bademli'de yapıyoruz. Gerçekten hani bir ağaç gölgesine muhtaç olduğumuzu burada çok iyi anlıyoruz burada.
Bu bize kanıtlıyor yani. Bunun da üzerine artık buradan gidelim. Bademli'de ormanımıza doğru yola çıkalım.
Ki buradan doğru mu? Z yol. Bak.
Evet.
Z yol. Buradan sonra nereye doğru? İleri doğru veriyoruz.
Düz.
Düz mü gideceğiz? Burada çatal yapıyor.
Arkadaşlar yaklaşık 3 kilometredir ben yürüyorum. Kamera ve Sercanlar aşağı tarafta kaldı. Şu an kendi telefonumdan çekim yapıyorum. Ya AUK Hatıra Ormanı burada çok yakın bir yerde, ya biz onu bulamıyoruz ya da biraz daha yolumuz var. Nefes nefese kaldım. Yanlış bir yoldan gelmişiz. O kadar tırmandık. Sherlock Holmes'un yapalım dedik ama olmadı. Döneceğimiz yol şu karşıdaki, abi yolu gösterebilirsin. Ta karşıdaki yolun sonundan dönecekmişiz. İnşallah buluruz çünkü gücümüz kalmadı. Bayağı bir dağa tırmandık yani. Dağ tepe. Bayağı bir tırmandık. Bakalım.
Arabamız da orada.
Orman yoluna giderken sağ olsun bahçeci bir abimizle karşılaştık. Kendisi hem bize yolu tarif etti ormanı. <laughs> Yanlış yoldan girmişiz dediğimiz gibi. Bir de bizi bahçesine davet etti. Allah razı olsun, bize kiraz <laughs> topluyor şimdi kendi elleriyle abimiz.
Ağaç bu.
Hatıra Ormanı'na giderken ufak bir mola verdik. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Yani ikinci bir
İkinci bir ek gelir, anladım abi. Ama kirazın tadı hakikaten
Leziz.
çok ayrı.
Siz nereden geldiniz?
İzmir'deymiş hani, yakışıyor.
Bornova'dan geldik.
Yol olarak nereden geldiniz?
Buca'dan. Tire.
Heh, Gökçen taraf, Gökçen tarafı.
Heh, Gökçe. Heh, aynen.
He Gökçen.
Çatalarmut, ondan sonra Badem yolu.
Heh.
Tavaf ettik abi biz bu yolu bulmak için var ya.
Hey ya.
En son sen düzelttin.
Biz bayağı bir terbiye olduk abi.
Hadi.
Hadi gidebiliriz Olcay.
Armut var. Ha bu vişne var mı şurada diye.
Muhtarı bekliyoruz abi ya.
Hayrola?
Muhtar bize traktör yollayacak. Ya Hatıra Ormanı var bizim burada abi.
Hatıra Ormanı mı?
Heh, Hatıra Ormanı Tema Vakfı dikti.
Hı.
Tema Vakfı'nın aracılığıyla işte. Bizim adımıza. Biz de çıkarken arabanın baskı balatası yandı. Çıkamadık burayı.
Yol sefer.
Heh, çoban arkadaş dedi ki abi sizin Hatıra Ormanı şu hemen üstte. Yürürseniz dedi 15 kilometre. <laughs> Bizim de ayaklar bu halde. <laughs> Ondan sonra muhtarı aradık. Muhtar da sağ olsun yardımcı olacakmış. Ben dedi oraya bir traktör yollayacağım. Biz dedik abi dedik bütün yakıt parasını karşılarız. O da tamam dedi. Bakın onu bekliyoruz abi şimdi burada <laughs> yolda dizildik. <laughs> Talihsizlik olur mu? Olmaz. Olmadan olmaz yani. Arkadaşlar bizim araba baskı balata yedi. Biz de çoban bir arkadaş vardı. O da bizim Hatıra Ormanı'nı biliyor musun? Sağ olsun yardımcı oldu. Köy muhtarını aradık. Küçükören. Küçükören köy muhtarı sağ olsun bize traktörünü yolladı oğluyla beraber. Şimdi Orhan aynen.
Orhan da değil mi abi? Diğer arkadaş?
Orhan'la birlikte ve Ferhat ve Orhan bize de eşlik edecekler sağ olsunlar.
Ferhat. Orhan ve Ferhat.
Kendilerine teşekkür ederiz. Küçükören muhtarlığına da teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Hepsi çok sıcakkanlı bu arada. İşte kiraz söyleyeni mi dersin, çobanından tut hepsi bize çok yardımcı oldu. Şimdi traktöre binip Hatıra Ormanı'na öyle gideceğiz.
Şu anda mesela bu traktöre eğer hani ulaşamasaydık arkadaşlar video büyük ihtimal iptal olacaktı. Çünkü 15 kilometre yürümemizi istediler.
İptal olacaktı.
Ve yürüyeceğimiz yol düz bir yol değil yani yürüyüşe çıkan arkadaşlar bilir.
Şöyle bir çevirebilirsin Olcay. Tepeleri aşmamız gerekiyormuş Hatıra Ormanı'na ulaşabilmemiz için. Dediğimiz gibi şimdi traktöre tın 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 tın. Eyüp sen de gel, Eyüp'ü de al Eyüp.
Yani
<laughs> Baskı balatayı yine Eyüp gel. <laughs>
arabamızın çıkamadığı yollarda bizim 15 kilometre yürümemizi istediler. Olmadı. Biz de
O zaman hadi.
He? El sallayayım
Ya Allah.
Ne oluyor?
<laughs> Sakin ol, sakin.
Hayır.
<laughs> Sakin ol he.
El sallayacağım.
<laughs> Köyden indim şehire. <laughs>
Türkiye'de yaşamak hiç stressiz değil.
Abi Duster'a güvenirsin ama imdadına traktör gelir. Plakayı çeker misin abi? Plakayı çek.
Zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı düşmek zor olacak zor. Aman ha düşme o Eyüp.
Ülkeciler gibi.
Arkadaşlar Çoban abimiz sağ olsun bizi muhtarla buluşturan, muhtarla konuşturan Çoban abimiz. Abi ismin neydi? Abdullah. Abdullah abimiz. Kendisi bizim hatıra ormanımızı da biliyormuş zaten. İşte burada tabela dikilirken, dikimler yapılırken o da görmüş, etmiş.
Orhan devam edelim.
Tehlike almıyorlar.
Orhan devam edebilir.
Biz gidiyoruz abi.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Haberleşmek üzere. Kolay gelsin.
Evet. Kalk geldik kalk.
Dur dur dur, indirecek dur.
İndirecek mi? Arkadaşlar biliyorsunuz elit olduğumuz için. Hadi. İzmir'in dağlarına geldik. Sabahtır çilemesini çektiğimiz yere geldik.
Sonuna geldik.
Gel bir.
Ananı.
Hatıra Ormanı ağaçlandırması. Amacı olmayan grup AOK anısına Onur Asrak ve Sercan Aycan'ın katkılarıyla Orman Genel Müdürlüğü tarafından ağaçlandırılmıştır. Fidan adedi 6000 2021. Arkadaşlar bu arada burada Onur Asrak ve Sercan Aycan yazmasının bir sebebi var. İsim olmak zorundaymış. Biz bir şirket olmadığımız için yani şahsi <clears throat> bağış yapıyormuşuz gibi, yani amacı olmayan grup adına anısına mecburen isimlerimizi yazmak zorundalar. Onun da bilgisini verelim.
Evet, şu anda zaten bütün hani bu sahada şu anda sadece bizim ormanımız yok. Bir sürü orman var. Hepsinde yine aynı şekilde isimler yazıyor. Onur'un da dediği gibi, yoksa biz sadece AOK ve amacı olmayan grup hatıra ormanı olmasını isterdik. Dönüşler o şekilde oldu bize.
Şöyle gösterebilirsin.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepinizin katkılarıyla 6000 fidanlık şu an harbiden İzmir'in dağlarındayız. Aşırı yüksekteyiz yani, öyle böyle değil. Çıkmak için çok zorluk çektik hakikaten yani. Sabah 8.30'da yola çıktık. Yine grup üyemiz Eyüp'ün arabası baskı balata yaktı. Ondan sonra muhtarı aradık, sağ olsunlar. Muhtarın oğlu Orhan geldi. O bizi buralara getirdi. Eğer o olmasaydı cidden biz buraya imkanı yok, gelemezdik.
İmkanı yok.
Yani şurada gördüğünüz arkadaşlar ağaçlarda sizin bağışlarınız var.
Evet.
Kiminin 10 lirası var, kiminin 100 lirası var, kiminin 1000 lirası var, kiminin 5000 lirası var.
Evet, toplamda arkadaşlar 80.000 TL toplamda aslında bu orman için ama buraya ayrılan alan bizim için 60.000 TL'ye tekabül ediyor. Yani 6.000 fidan. Zaten tabelada da görüküyor, tekrar çekebilirsin olacak. 6.000 fidanın toplam maliyeti 60.000 TL. Diğer kalan 20.000 TL yani 2.000 adet fidan da Elazığ, Karataş mıydı?
Elazığ Karataş'ta.
Karataş.
Yani bir gün oraya gider miyiz bilmiyorum. Yani Elazığ'a yolumuz düşecek de Karataş'a aslında gider miyiz gitmez miyiz bilmiyorum ama gönül ister ki oraya da gidelim. Orada da bir video çekelim. En çok istediğimizde bu arada Gaziantep'te, bir türlü oraya gidemedik ama oraya araçla ulaşım olmadığı için Nurdağı'nda dikilen bölgeye artık bakalım ilerleyen zamanlarda oraya da gitmek isteriz.
Hepsine.
Hepsine. İlk etapta buraya bizim gelmemiz çok iyi oldu çünkü buraya üyelerle gelseydik hakikaten birçok kişi yolda kalıp arabası da bozulabilirdi. Bizim zaten traktörle geldik.
Evet.
Traktörle gelmek zorunda kaldık. Römorkun içi ekipmanlar bu şekilde bu arada.
Evet.
Gelmişken daha keki aldım. Şu an ekipmanlar bayağı bir gitti. Artık eve gittiğinde onları temizleyeceğiz. Buraya traktörle geldik. İlk etapta bunu bir şaka olarak söylemiştik biz Twitch kanalımızda. Bu muhabbetler açıldığında dedik ki ilk etapta helikopter kaldıralım.
Helikopter.
Şakayla karışık helikopterle buraya gelelim. Fotoğraflardan sanki böyle buraya helikopter inecekmiş gibi bir alan vardı. Biz de şakayla karışık helikopteri aradık. 50.000 TL fiyat verdi. Ondan sonra artı KDV.
4200 euro
Yani ne kadar abi? 51.000 lira. Tamam abi bizim şimdi. Ondan sonra üyelerimiz bize, işte takipçilerimiz Twitch'te, abi siz oraya anca traktörle gidersiniz dediler. Biz de dedik ya su araçla gidiliyormuş, ne olacak, araçla gideriz. Hakikaten onların dedikleri oldu. Biz buraya Dacia Duster'la geldik ama yarı yolda yani, çünkü biz ilk girişi yaptığımız yerden burası ortalama 40 kilometre uzaklıkta.
Oldu.
Giriş yaptığımız kesim çok aşağıda kalıyor. 40 kilometre geldik buraya. Yani bir gün birinizin yolu düşer mi bilmiyorum ama bayağı rakım olarak yüksek. Düşerse ola ki burada bizim tabelamızı görürseniz siz de kendinize bir hatıra bırakırsınız. Tabii ki önemli olan burada tabela değil, bizim burada ismimizi bırakmak. Şurada yeşilliği gördüğümüzde, ağaçları gördüğümüzde mutlu olmamız bizim için yeter. Evet, şu an bebek bir fidanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Daha kendisi büyümek için toprakta yerini almış.
Büyüyünce çam ağacı olacakmış.
Evet, büyüyünce çam ağacı olacakmış.
Böyle sırayla gidiyor arkadaşlar işte.
Evet, burada da bir aile 3 fidan var. Kendileri de büyümek için burada yerini almışlar.
Ve arkadaşlar zorlu bir süreçten sonra hatıra ormanımızı ziyaret ettik. Orhan sana da teşekkür ederiz. Hakikaten babana da selamlarımızı ilet. Çünkü Orhan olmasa imkanı yok, buraya biz çıkamazdık. Eyüp sana da teşekkürler. Sen de olmasan biz Bademli'ye kadar gelemezdik.
Estağfurullah.
<laughs> Sizlerin adına aslında biz burayı ziyaret ettik. Böyle bir video anısı kaldı arkadaşlar. Yıllar sonra siz de izlediğinizde burada bebek fidanları göreceksiniz. Belki 5-10 sene sonra buraya geldiğimizde o fidanların büyüdüğünü göreceğiz.
Geleceğiz yani bir daha ama. <laughs>
Bir dahaki geldiğimizde üyelerle birlikte artık yolu da öğrendik, yeri de öğrendik. Bir dahaki geldiğimizde artık üyelerle gelmeyi umuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.